Şu ağacın arkası şu.
Голубой, спрячь мои покои, солнце золотое.
Peki.
Ha.
Gel burada da var Şuko. Her taraf
Enemies ahead.
Kaç tane var lan orada?
7.62 var başkan. Amına koyayım sayıyor mu ben?
Sayacaksın lan.
<laughs> Şuko.
Saycan oğlum.
Sayıyor mu ben amına koyayım?
Gel.
Şuna bak, Zarki'ye gitmiş.
Sarki'ye gidiyorum. Çünkü orada daha iyi loot dedi.
Ceza ne ara gittin lan?
Ne?
Lan gel lan şuraya.
Ha lan?
Geliyorum lan.
Atla lan
Gel lan gel.
Geliyorum oğlum sen.
şuna.
Geleceğim lan.
Ayıp değil mi lan?
Ayıp değil lan.
Atlasana lan.
Yakışıyor mu lan?
Atladım.
Lan niye iniyorsun lan?
Bak bak.
Lan delikanlı adam zıplar mı lan? O dedi ki
Helal lan.
Size bilmiyoruz diyecektiniz.
oyun alanından ses geliyor mu dedi. Yok lan dedik biz de gelmiyor.
Helal lan. Helal lan Mali.
Bunun neyini yanlış anlamışım Mali?
Kanka yani sen dedin ki biz oyun alanındayız.
Kanka arka taraf sıkıyor.
Valla bot taklidi yapıyor gibi geldi bana.
Ne ya? Oğlum kimse yok mu lan oyunda?
Ne oluyor lan?
Bu o bug'ı çözdüler mi başkan?
Şu önümüzdeki ev bence.
Başkan adamlar orada. Adamlar orada.
Değil mi?
Orada orada adamlar.
Şu arkadan duruyorum.
Sal burada. Burada sal. Ha.
Of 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 of.
Kanka
Amına koyayım buraya arabayı sıkıştırdım.
Kanka geliyorlar mı?
Rush geliyor.
Top attınız mı?
Oğlum attınız mı lan şeyi?
Kanka kaçıyorlar ha.
Topu
Arkaya doğru.
Kaçıyorlar. Çık.
açalıyorlar.
Ya lan.
Nereye gittiler ki göremedim ben.
İşaret yok mu işaret? İşaret yok mu?
Kanka gittiler gittiler.
Geri geliyorlar.
Geldiler.
Geliyorlar, geldiler.
Gidiyorlar.
Arka evlerimizde de var sanki ya.
Açı arıyorlar bize ya. Gördüm adamlar bakıyor. Düştüm.
Vay amına koyayım ne çabuk düş.
Tek yedi kar 98.
Lan ne oldu?
Kartek atıyorum lan.
Nerede lan?
Bizi bir fulle lan Cozo.
Oha.
Aşağı in aşağı in Mali in kanka.
Başkan Mali düşmüş.
Lan oğlum adamlar bastı bastı.
Rush geldi.
Rush attılar.
Aynen merdiveni bombalıyor. Kim yaktı lan?
Kanka birini düşürdüm. Aşağı gelin. Aşağı gel takım, aşağı gel.
Atladım, atladım.
Takım aşağı gel.
Canı bir, canı bir.
Watch out!
Helal sana. Helal, gel.
Rush gelmez mi
Watch out!
Burası dolu.
be?
Neresi dolu?
Dolu beyler. Dolu.
Çiko tekerini alsan onun. Heh, ön tekeri aldım.
İnfolasana, ben de alayım.
Kanka tam şeyde school'un yanı. Aa sislediler lan.
Gel.
Marked a location.
Info.
Nereye attın lan infoyu Cezo?
Diyor 200 215.
Ha kanka bu taraf mı?
Sis var orada.
7-1, 7-1 araba kenara.
Marked a location.
7-2.
7-1. Ah kapıyı kapattı ya. Tam vurdu. Kapıyı kırın. Kapı kırık.
Kanka ben de arkaya bakıyorum ya. Arka taraftan gelen olacak çünkü bize de.
As yine vuramadım lan. Oha! Adam ne biçim vurdu lan? Fullleyeyim sizi, gelin. Çiko sen kal orada.
Gel Cozo.
Girdim.
İçinde misiniz?
Kapat başka.
Şimdiyiz.
Şimdi.
Kapat Cozo. Eyvallah Cozo'cum.
Eyvallah cızıcım.
Adam hala sisliyor.
Adamlar sisliyor. Fişek düşüyor.
Başka bu nereye doğru gidecek acaba?
Fişengimi almaya gidiyorum.
Aha vurdum bir tane. Şu ağacın arkası Çiko.
Marked a location.
Düşürdüm Lord. Lord'u çektim.
Kanka orada bir 8x daha var değil mi?
Var var dışarıda.
Vardı. Nerede düşürdün?
Çiko şurada düşürdüm ama arkadaşı öldürdüm onu ben.
Marked a location.
Düşürdüm öldürdüm.
Kanka şurada bir adam daha var.
Watch out!
Kanka Groza kaldı ha.
Çiko nerede?
Adamlar arabada şu an.
Aa oğlum yeni bir araba başkaları geldi lan.
Kanka takım.
Vurdum birini.
Alanda değiliz. Gelin alana gidelim. 13 saniye.
Kanka bir dakika çok ortadalar. Oha iki kere vurdum lan Çiko sizin içinde.
Marked a location.
O niye yemiyor lan?
Harbi niye yemiyor? Ben de vurdum aya.
I need a mag.
Cozo alanla kapışmayalım ya.
Başkan adam ölmüyor ya.
Gelsene kanka gidelim.
Kanka sise sıkıştılar, dur.
Aha bir tane daha vurdum Çiko.
Marked a location.
Tamam, arabayı ben şöyle koyayım o zaman.
Başkan arka taraf, arka taraf.
Kanka buradan da sıkıyorlar.
Kaskımı aldı ya.
Gidelim.
Kiti olan var mı?
Adam
Kanka gel Cozo atayım. Gel bana. Gel bir Cozo önce benim yanıma gel. Burası çok cover gel.
Geliyorum. Kanka şu arka taraftan sıktılar ha. Bizim kapıştığımız.
4 tane var, 2 tanesini bıraktım.
Eyvallah.
önlerini alsan onların. Geçirmeyelim.
Tamam şu sağ taraf değil mi?
Çiko araçları var mıydı?
Araçları yok. Başkan yayan geliyorlar. Sol sol.
Watch out!
Başkan sol, school'dan çıktılar adamlar. Şu an school'dan devam ediyorlar.
Şöyle şurayı alayım mı? Alayım mı burayı?
Burası alan değil. Alan mı?
Alan.
Alan. Geldi.
Geliyorlar.
Aşağıdan gidiyor. Aşağıdan gidiyor. Kanka durdular durdular orada. Tam önümüzdeki kulübe. Top atıyorum.
At. Beni buldu.
Bunlar bizi görüyor artık. Beni de buldular.
Biz de onu görelim.
Beni bulamadı.
Kanka sağ tarafta evde.
İkiler.
Atladılar mı?
Atlamadı.
Başka yerden yedim. Başka yerden yiyoruz.
Sağ taraf sıkıyor. Sağ taraf sıkıyor kanka.
Bir şey diyeyim mi?
Biri geliyor lan.
Gidelim mi buradan?
Başkan gidelim. Bence gidelim. Çok sıkıştık.
Arabaya gelin. Arabaya gelin.
Motorlu biri daha geldi.
Arabadayım.
Başkan arabayı iyi kaçır ama ha.
Tamam.
Adam sağdan bize bakacak.
Oha lan.
Çıkma arabadan. Çıkma çıkma çıkma. Tamam.
Oğlum ben hala yiyorum. Nasıl? Aa, elektrik çarpıyor.
Tatlı bir yere geçsene şöyle.
Watch out!
Tamam.
Ben sola geçtim.
Ben buradayım direkt. Görmeye çalışıyorum.
Ha, onlar bak. O, iyi ki kaçtık ama.
Sollamış onlar bir tık ya. Info var mı?
Adamı gördüm.
Yok.
Marked a location.
Başka bir adam olabilir ha.
Ha, o diğer ekip.
Gördüm.
Başkan.
Çok iyi.
Aldım onu.
Çıkıyor bir tane de ben vurdum ha onu.
Headshot gittik ya.
Sisli bak burası.
Watch out! Watch out!
Başkan size bir şey diyeyim mi? Direkt bir ön alalım.
Top attım.
Marked a location.
Direkt
Aynen bence de.
Bakayım çıkartacak mı?
bir ön alalım. Bunlar su.
Top attım.
Tepe alalım bence de.
Araçla gelebiliyorsanız gelin.
Ön taraftaki evde yok. Tamam geldim ben araçtayım.
Üstüme gideceğim eve top attım.
Bas cora.
Yanınızdayım.
Bir üstüne çıktık ha. Dikkat et, burada adam vurmuştuk.
Temiz mi buralar?
Adam ölmüş.
Bomba sal.
Bomba salın.
Toptan attım.
Geldi.
Ne taraf?
Alt evin.
Tamam gördünüz artık.
Bir düşük.
Ön tarafa oyna.
Bitti.
Çok iyi be.
Temiz. Biraz alalım işte.
Şu karşımızdaki evlere.
Aa, alan verdi, gidelim.
Kanka bana sıkıyorlar.
Sıkıyorlar.
Aha gördük.
Daha sağda.
Aynen. Ben bir tık can doldurayım.
Gördüm.
İşaret.
Marked a location.
İndir kanka.
Koşuyor.
Koşuyor.
Ben göremedim.
7-1.
AVM'si var ha. Hadi gidelim, hadi gidelim.
Ağaç mı? Neresi?
Ekip var orada.
Göremiyorum.
Geçti kanka, kaçtı.
Baylar sol tepeye mi alalım?
Aynen sol al kanka ki bunlar çıksın önümüze.
Gel bana.
Gel al abi. Bas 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 sol. Bir tık sollu. Aynen. En sol nereye alabiliyorsan al başkan.
Bak. Zaten.
Sisleyeceğiz, cover yapacağız kendimize. Beni arabaya bıraksana, ben cover yapayım o arabayı kendime.
Watch out!
Çuko burası nasıl?
Oo çok iyi.
Kanka alan değil, alan değil.
Alan değil.
Gel beni şu saate...
Ben
Neyse ben giderim oraya.
Kardo gel bana gel. Gel gel anladım ben şimdi seni gel.
<clears throat>
Ben de kulübeyi aldım.
Tamam.
adamı gördüm. Açık.
Vuramadı.
İnfolasana Jozo.
Şu evin oradaydı.
Marked a location.
Oğlum bir tek o kalmış lan.
Son iki lan. Aa harbiden o.
O kalmış oğlum.
Gördün.
Bombalıyor.
Bravo kanka.
Temiz.
Bravo, eline sağlık.
Seviye 3 yelek.